Buyur abi.
Bizim kayınbirader Remzi Bey'le konuşmuş da haberiniz vardır herhalde.
Tamam abi, sen Remzi Bey dedikten sonra. Buyur emret.
Estağfurullah. Çalışmaya gelmiştim de işçi olarak yani.
İşçi mi?
Ne var? Olamaz mıyım?
Ben bilmem. Ustalar birazdan gelir. Şevket kalk Şevket! Gir içeriye, üstünü değiştir. Ben bir su döküp geliyorum, tamam mı?
Çalgıcı mısın?
Çalgıcı denmez kardeşim, ayıp. Müzisyen.
Ha, neyse işte. Ne çalıyorsun?
Klarnet.
İyi, şamata var bundan sonra desene.
Ben buraya eğlenceye gelmedim hemşerim, çalışacağım.
Çalış abi çalış. Bu zamanda ne iş bulursan yapacaksın.
Öyle. Bundan sonra da mezarcılığa başlarım herhalde. Beter ol eşşoğlu eşek.
Kes suyu! Doğru dürüst çalış. Böyle düğünlerde kırnata çalmaya benzemez.
Kırnata değil onun adı, klarnet.
Ne boksa işte. Nereden buluyorsunuz bunları be?
İdare et usta.
Remzi Bey'in adamıymış, torpilli.
Hadi bakayım aslanım. Ha öyle, ha.
Düt düt. Uyan düt düt. Düt düt.
Tamam usta. Harcı döktük, kaldır. Ha?
Ne olan, İnşaatçılığa mı başladın?
Ha, villa yaptırıyorum Gazi Osman Paşa'da.
Yar çok bekletmeden, yolda mola vermeden, aman gece gelmeden, bas gaza şoför abi. Yar çok bekletmeden, yolda mola vermeden, aman gece gelmeden, bas gaza şoför abi, bas gaza şoför abi, bas gaza şoför abi.
Of anam. Ah anam. Bu ne abi?
Yarım gündeliğin.
Kovulduk mu?
Olmuyor aslanım, sana göre içtiği bu.
Kayınbiraderim Remzi Bey'e söylerse sizin için iyi olmaz ama.
Hadi lan! Burayı da pavyona çevirdin. Git dayak yeme şimdi.
Görüşürüz bakalım. Osman abi.
Dur şöyle bakayım. Müdür beyin misafiri var. Çok sinirli. Bekle azıcık.
Adam işi bitirdi.
Helal olsun.
Boşa çalışıyoruz.
Boşa çalışıyoruz şerefsizim. Kur bir şirket. Paraya gerek yok.
Öyle öyle.
Arkan olsun yeter.
İşten çıkardılar beni Osman abi.
Sebep?
Dayanamadım Osman abi. Vallahi günde 20 bin de verseler yapamayacağım. Mesleğimi icra edemez oldum.
Lan senin mesleğin içine edeyim.
Uyuyorum vallahi Osman abi.
Bak, adam bir imzayla milyonları kaldırıyor.
Helal olsun. Götüren büyük götürüyor.
Ne olacak bizim ev işi? Mehmet Aslanım, yumurta kapıya dayandı.
Osman abi, kurban olayım. Sana yüzüm kalmadı ama şerefsizim 2 aya kalmaz öderim. Yakında 3 bestem satışa çıkacak. Sen bana 300 bin versen.
300 lira desen yok. Birkaç kuruşum vardı, onu da 6 aylık vadeye yatırdım.
Anladım Osman abi. Bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Hadi bakayım, mahcup etme beni.
Söz Osman abi.
Bir tek torunum var. Onu da göremiyorum. Ne yapayım ben şimdi kızım? Sen söyle. Ne yapayım?
Ne haber Mükerrem?
İyi baba, sen nasılsın?
İyi kızım. Kim var?
Hafize teyze.
Annen yok mu?
Fatma ile dayımlara gittiler.
O da oturmuyor evinde ha. Bok mu varmış dayınlarda? Hoş geldin Hafize teyze.
Hoş bulduk oğlum.
Rahatsız olma Allah aşkına, otur otur.
Oturuyorduk Hafize teyze.
Yok kızım yok. Baban yorgun. Yatsın uyusun.
Doğan nerede?
Sokakta baba, oynuyor.
Oynasın oynasın. Yakında hepimiz sokakta oynayacağız.
Yarın sabaha kadar evi boşaltmadığınız takdirde işgale girer.
Sana söyledim ama, değil mi Mehmet?
Söyledin Osman abi. Elimizde mahkeme kararı var. Evi tahliye etmezseniz her gün için 1 milyon tazminat alırız.
Dedim ama sana, değil mi Mehmet?
Dedin Osman abi.
Şimdi Remzi Bey, zaten eşyalarını topladılar. Ben kefil oluyorum. Hiçbir tatsızlık olmayacak. Kız kardeşimle küçük yeğenim Fatma'yı 15 günlüğüne ben yanıma alacağım.
Sağ ol Osman abi.
Mükerrem bende kalsın isterseniz.
Peki teyze.
Baba ben!
Siz bana gelin.
Biz de Rıfat amcan da kalırız oğlum.